Herkese merhaba dostlar, ben Umut, kanala hoş geldiniz. Bugün Poppy Playtime'da kırmızı el ile oyuna başladık. Evet, imkansızı gerçekleştiriyoruz ve kırmızı el ile oyuna başlıyoruz. Arkadaşlar bu gerçek şu an. Tamamen, tamamen gerçek, fonksiyonel, çalışıyor. Hemen isterseniz size göstereyim. Hemen şunu şöyle, bunun böyle olduğuna bakmayın bir dakika lan. Ne oluyor? Ne oluyor be? Ne oluyor be? Bir dakika. Gördüğünüz gibi. Evet, kırmızı el ile oyuna başladık. Bir imkansızı gerçekleştirdik bu kanalda. Ben Umut, sizle tanıştığıma çok memnun oldum. Bu kanalın ilk videosudur. Gördüğünüz gibi ben Poppy Playtime YouTuber'ı olmak üzere bu yola çıktım ve bu oyun hakkında çok fazla bilinmeyenler, çok fazla işte ne bileyim bir sürü şey paylaşmayı planlıyorum. Eğer beni desteklerseniz hemen şimdi kocaman bir like alalım. Kocaman bir abone ol tuşuna basın, oradan kocaman bir abone sayısına ulaşalım. Hemen şuradan giriyorum. Kırmızı el ile oyuna başladık. Hiç kimsenin yapmadığını yapıyoruz ve size çok daha güzel şeyler göstermek istiyorum bu oyunda. Bana yorumlardan istediklerinizi yazarsanız eğer o yorumları yapacağız ve sizi de videoya çıkartacağım. İsimlerinizi, yorumlarınızı okuyarak sizin isteklerinizi yapacağız. Çok eğlenceli olacak bence. O yüzden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve şimdi merak ettiğiniz bir şey var arkadaşlar. Biliyorum normalde, normal şartlarda bunu böyle bastığımız zaman ha, bakın hiçbir şey olmuyor çünkü daha mavi ele almadık. Peki içeri girdiğimizde ne yapıyoruz biz normalde? Mavi ele basıyoruz. Ama sağ tarafta bir kapı daha var. Pardon arkadaşlar, geğirdim ya. Böyle şey mi olur ya? Böyle şey mi olur ya? Evet arkadaşlar, orada bir şey, bu hala açılmamış ya. Tipe bak. Bak orada şeyde kamera mamera bir şeyler oluyor. Güvenlik kameraları, hepsine geleceğiz arkadaşlar. Bu kanalda her şeye geleceğiz. Çok güzel sistem kurduk. Poppy Playtime. Aha, açıldı. Evet, şimdi gördüğünüz gibi iki eli de tamamen fonksiyonel bir şekilde kullanabiliyorum. Böyle sıra dışı bir giriş yapalım istedim bu kanalda. Şimdi normalde girdiğimizde mavi ele basıyorduk değil mi? Mavi ele. Aa, Huggy. Huggy'ye iki tane şey yapacağız arkadaşlar. Çak çak diyeceğiz. Çak Huggy. Çak Huggy bakayım. Çak Huggy. Biliyorsunuz klasik bir şey vardır. Buradan geldiğinizde böyle Huggy'ye o dostum ne haber hey yo woo woo Huggy woo. <laughs> Ne yapıyorsun lan, manyak mısınız? Evet, Huggy'ye böyle yapardık arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi iki elle beraber bunu yapabiliyoruz ve bu da çok güzel bir detay. Arkadaşlar yorumlarınızı esirgemeyin, yazın. Gerçekten aktif bir Poppy Playtime topluluğu olarak çok güzel şeyler başaracağız. Normalde böyle yapıyorduk biliyorsunuz. Bakın sen şöyle yapıyoruz. Aynen. Şimdi işte oradan anahtar gidiyor falan filan. Ama iki tane elimiz olmadığı için bunu kullanamadık. Normalde buna basıyoruz. Peki acaba ben bunu çekip bunu böyle yapsam Bir de buna bassam olur mu sizce? Sizce olur mu? Bunu hemen deneyelim. Ne uzatıyorsun ki? Ne uzatıyorsun? Gördüğünüz gibi çalışıyor. Demek ki oluyormuş. Ama normalde biz şu an oyunun ayarlarıyla bir oynadığımız için, ayarlarına böyle bir kafa attığımız için kısaca bu iş burada tıkandı. Ama bu merak edilen bir soruydu. Fakat şöyle bir şey var. Şimdi mesela bunu buradan tık diye alsam, daha sonra buraya baksam yine bir işe yaramaz yani. Çok da değil, çok da bir işe yaramaz açıkçası. Çünkü ha kırmızı elle almışsın, ha maviyle, o pardon ya, pardon Huggy, ulan ne adamsın. Şimdi arkadaşlar Huggy kaçacak. Ama nasıl kaçacak? Şimdi bak, aklınızda bir soru daha var bence. Bir de şurada şöyle bir trik vardı ya. Kapağı açmadan nasıl yapabiliyorum? Bir saniye. Yapabilecek miyim? Şimdi aklınızda bir soru var. Biz asıl kırmızı el yerine ulaştığımız zaman ne olacak? Üçüncü bir ele mi sahip olacağız? Ne olacak orada? Aa, olmaz. Bir saniye dur. Bir dakika. Ya bunun şurada bir yeri vardı. Hemen bunu böyle sokarsam burada dostum. Evet, olmuyor büyük ihtimalle şu an. Olmuyor ama onu da başka videolarda yapabiliriz. Şunun şöyle bir küçük bir triği var. Onu da ilerleyen bölümlerde gösterebiliriz. Tak tak iki elle de oluyor ha bu arada. Evet, gidiyorum şu an alana. Şimdi Huggy bak orada Huggy şu an gözüküyor. Şimdi bir anda kaybolacak bak. Tabii ters aldık lan. Oha bir dakika. İlk defa böyle bir şey oldu, çalışmıyor. Oha, size de bu videoda inanılmaz bir şey denk geldi ha. Bildiğin çalışmıyor. Niye? Aa, şeyi almıyor, elektriği vermemiş. Bir dakika, kırmızı el elektrik vermiyor mu yoksa? Yok, kırmızı elektrik veriyor. Evet dostlar, şimdi böyle geldik. Bam diye koyuyoruz. Ve kayboldu. Hadi görüşürüz. Şurada şöyle Huggy wuggy, oh yeah bro, what is going on? Oh yeah bro, diye şeyler olabiliyor. Evet. Sıkıntı yapmayın. Hiç kimse sıkıntı yapmasın. Ben şimdi devam ediyorum. Burada gördüğünüz gibi burada Huggy'ye yine böyle bir iki elle bir hareket çekebiliyoruz. Oh yes. Oh Huggy, Huggy bro. Sen benim bromsun. Huggy arkadaşlar, abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Unutmayalım. Çünkü Poppy Playtime gerçekten çok iyi bir oyun ve bu oyunu çok seviyorum. Ve o yüzden çok manyak, bilinmeyenler, çok güzel şeyler çıkacak piyasaya. Şimdi gördüğünüz gibi kırmızı el Karşıda bakalım ne olacak? Bakalım kırmızı ele bastığımız zaman bakalım ne olacak? Bütün şeyleri bir topluyorum. Tamam mı? Nerede abi bu? Gel bakalım babuş. Babuş bir tane daha eksik ya. Bir tane daha eksik o da şuradadır büyük ihtimalle ya. Tamam bir dakika bir saniye. Heh, gördük arkadaşlar. Şimdi bir şey daha size göstereceğim. Bu da bilinmeyenlerden. Oha. Bu bilinmeyenlerden bir şey göstereceğim size bak şimdi. Şurayı görüyor musun? Oradan birazdan Huggy çıkacak. Oraya doğru gidiyoruz şimdi bir saniye. Şöyle iki elle açabiliyor muyuz? İki elimizi de bir kullanalım. Ha bu arada merak ettiğiniz şey de olabilir. Ya bana şey diyebilirsin. Oğlum açılsana. İki tane elim var. Niye yapıyorsun? Niye gidiyorsun? Arkadaşlar çalışıyor zaten. Böyle ters yapmayacaksın tabii ki. Böyle çalışıyor. Tamamen fonksiyonel bir eldir. Hiçbir sıkıntısı olmadan girersin. Ama biz dostlar, biz daha manyak bir şey yapacağız. Biz bakalım ne oluyor diye deneyeceğiz şimdi. Denemek üzere yola çıktım. Aha bak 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 gördün mü? Huggy bize bakıyordu orada ya. Lan Huggy ne adamsın ya. Evet bastık şimdi gidiyor gördüğünüz gibi. Evet gidiyor, ne olacağını çok merak ediyoruz şu an. Bütün nefesler tutuldu. Bütün nefesler tutulmuş vaziyette. Evet ilerliyor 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 başkan ilerliyor. Ve gördüğünüz gibi hiçbir şey olmadı. Ne oluyor lan? Ne oluyor ya? Evet arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın. Lütfen videoyu beğenin. Bu kanalın ilk videosu. Böyle ilk videosu için yine böyle çok özel bir şey hazırlayayım dedim. Eğer beğenilirse, yani beğeni sayısı videoda artarsa ben de ona göre gaza gelip daha fazla videolar çekebilirim. Bu tamamen size bağlı. Mesela buradaki kapıyı açabilirim. O da sonraki bölümde. Hadi hatta şöyle diyeyim. Buradaki kapıyı açmamı istiyorsanız. Oh diyor ki şeye, burada bir merdiven var diyor. Cehenneme doğru gidiyor diyor. Buradaki kapıyı açmamı istiyorsanız şöyle kocaman bir beğeni patlaması yaşatalım. Ve destekleyin arkadaşlar. Siz desteklerseniz ben de çok manyak şeyler çekerim. Kendine çok dikkat et. Hoşça kal. Bay bay.